Yozgat Belediyesi tarafından Sürmeli Festivali çerçevesinde düzenlenen birinci Yağlı Pehlivan Güreşleri'nin başpehlivanı Yusuf Can Zeybek oldu. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen ve tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde mücadele veren pehlivanların da ter döktüğü güreşlere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Final karşılaşmasında Yıldıray Pala'yı mağlup eden altı yüz altmış ikinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri başpehlivanı Yusuf Can Zeybek Yozgat'ta da başpehlivan oldu.
Mehmet Öztürk e, bu işin önemli bir ismi. O güzel misafirperverliği için de buradan Akyazı'ya kocaman selamlarımızı yolluyoruz. Ve şimdi final. Hemen bir hatırlatalım.
Evet, güreş ağamızı.
Finale nasıl geldiler? Bir bilgi verelim.
Evet, Yusuf Can Zeybek Yıldıray Pala finalinde Yusuf Can Zeybek ilk turda, Ahmet Serbest ikinci turda Menderes Saltık'ı geçerek finale ismini yazdırmıştı.
Evet, alkışlıyoruz bu güzel tabloyu. Pehlivanların başarılarının devamını diliyoruz. Pehlivanlarımızı yarın Denizli Pamukkale güreşlerinde güçlü görmek istiyoruz.
Yıldıray Pala ilk turda, Osman Kan ikinci turda da Mustafa Batu'yu geçerek Yusuf Can Zeybek'in rakibi oldu ve birincisi yapılan Yozgat Belediyesi Sürmeli Festivali birinci pehlivan güreşlerinde finalin adı Yusuf Can Zeybek ve Yıldıray Pala.
Küçük orta küçük boy hemen çıkın arkadaşlar. Evet, küçük orta, küçük boyda üçüncü.
Değerli güreş severler, bakalım günün sonunda bir numaralı basamağı kim olacak?
Berk Avcı, Bursa Mustafa Kemal Paşa.
Diğer üçüncülerimiz belli: Mustafa
Evet.
İlker Makine sahibi Sayın Erol Aydın Bey'in pehlivanı.
Batu ve Menderes Saltık. Bir ve iki numarada kimler yer alacak?
Berk Avcı üçüncü. Niye üçüncümüz?
Biz de merakla bekliyoruz.
Evet.
Yozgatlı iş adamı.
Hasan Aksan,
Bulirek kafeler sahibi iş adamı.
hemşerim Yıldıray Pala başarılar dilerim Mehmet abi demiş.
Sayın İbrahim Doğan Bey'e güreş yapıyor.
Tabii Yusuf Can Zeybek rahat yenişler elde etti finale kadar.
Yozgat Sokullu Alperen
Selamladı madalya töreni de
Günleri koyan gönüllere iman isterim. Cenk meydanlarına kahraman, er meydanlarına pehlivan isterim.
şu anda tamamlandı madalya törenleri alt boylarda.
Er meydanda güreş yapan baş pehlivanlarımıza, evet karşı taraf profesörlerimizden kocaman alkış isterim.
Haydi bakalım finalde Yusuf Can Zeybek Yıldıray Pala karşısında. Şimdi
Estergon.
evet, erken geldi Yeniş.
Evet.
Dikkat edin, Yusuf Can Zeybek iyice önce bir oyaladı, iyice yordu, dikkatini dağıttı Yıldıray Pala'nın.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Türkiye Cumhuriyeti Baş Pehlivanı Yusuf Can Zeybek deyince lütfen biraz açılalım.
Bir
Birincilik madalyasını Yozgat Valimiz Sayın Muhammed Ali Özkan takdim ediyorlar. Başpehlivan Yusuf Can Zeybek'in altın madalyasını. Yine başpehlivanın ikincisi Yıldıray Pala'nın gümüş madalyasını güreşlerimizin güreş ağası.
Çok teşekkür ediyorum. Güreş Ataspor'umuza vermiş olduğu desteklerden dolayı valimize, vekilimize, sayın başkanımıza. Ee, şimdi <laughs> gerçeği söylemek gerekirse böyle bir bu kadar kalabalık bir şey beklemedik ama yani e, halkı çok seviyor güreşi. Yani inşallah bu güreş e, önümüzdeki yıllarda daha büyük ve daha e, Atmosferik şekilde güzel olur. Yani şu anda da çok güzel bir güreş ortamı vardı. Başkanımıza vermiş olduğu emeklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah seneye daha güzel şekilde e, daha büyük bir güreş organizasyonu yapılır burada.
Peki.